Dikkatleri önce alsanıza, sonra... Ey Allah'ım ya! Hey Allah'ım ya. Her Allah ya şey gitti. E, bana bu evden verdiler de yani ben sana mı teslim edeyim... ...ya da bir yer gösterir, oraya bırakayım. Bu böyle? böyle. Hmm. Bilemedim şimdi. Ne? Yani ben alamam. Kime vereceksin onu da bilemem. Kim verdi onları sana? Veysel abi getir. E ee, ona vereceksin o zaman. Ha. Ha, sen şimdi diyorsun, o adama bir şey teslim edilir mi? Yok, hayır. E, estağfurullah ya. Benim ne haddime? Zaten o adama dedikleri yalan ya, yalan. Vallahi yani. Yüzde 1500 iftira ya. Tabii. Yok, yok. Ya. yok. Haşa. Haşa. Ben öyle demedim. Adam hasta ya. Hı. Yani onu diyorum. Yoksa adam hırsız, adama kablo mu teslim edilir gibi söylemedim. Ay yok yok. Yani ben de öyle demedim ya. Yani haşa tabii. Yani haşa maşa da bir takım şeyler de söylendi yani. Öyle orta, orta mikrofonla herkese. Hayır, biraz da çamur atı izi kalsın gibi bir dönem. Yani şey anlamda söylüyorum ben. Şimdi serbest çağrışım olarak düşünüyorum ben aslında. Ama şimdi açıkta bir gerçek var. Hı hı. Şimdi diyelim ki yan çiftlikte bir nişan var. Sen şimdi o nişana gidip, eline mikrofon alıp bu adam böyle böyle yaptı, bunu bunu söyledi der misin durup dururken? Diyebilir misin? Ha, tabii haklısın yani. O anlamda doğru konuşuyorsun. Hayır yani insan konduramıyor tabii. yani. Veysel Bey diyor, yapmaz öyle şey. Olmaz yani diyor. Bence de yapmaz. Hı hı. Yapmaz. Veysel abi daha çok böyle iki tokat hırsızı yere serecek bir adam. Gibi. Ya mesela bir evdeyse mesela huzurlu uyursun. Aynen. Yani, ya. ya bende öyle bir imajı var. Aynen. Vallahi bende de var ya. Evet. Peki bu kabloları ne yapalım? Hı? E alayım ben onları o zaman. Tabii. Yeri geldiğinde sorumluluk almayı bilmek gerek. Öyle değil mi? Hı Sonuçta normal bir gece değil. Hiç değil. Bu neymiş böyle ya? Bu geceleri gizli gizli boza mı içiyor? Bu şıra mı içiyor? Bu... Nedir bu pekmez kafası mı? Hey Allah'ım şaşırmış ya. Tamam anladık bilekli. Yukarıda ne kavgası oldu anlatsana. Ah. Ay bana da bir su verin Allah aşkına. Elim ayağım boşaldı. Hayırdır Suzan Hanım? Yukarıda bir patırdı bir kıyamettir gidiyor. Murat abi çektiresin. Mine'ye dedi ki, Mine dedi, ya dedi anneni silersin ya da seninle evlenmem. Ah başıma gelenleri görüyor musun? Onun evliyatı da var ah Candan'ın dedikleri. Ay vallahi ben utandım ayol, kıpkırmızı oldu. <laughs> Ulan da bana oldu. Abla ne bileyim çöpe atmıştı bilekliği. O da tuz biber oldu. Fatoş, sen fırla yukarı. Belki kahvaltı etmeyen vardır. Perihan sen de git numuneleri al. gelmediler. Ah sen yok ki meydanda. Ondan böyle karıştı her şey. Ay o ne kahvaltısı. Candan tepeden tırnağı hepsini kahvaltı ettirdi. Daha sen ne kahvaltısından bahsediyorsun? Yok abla ben odamda saklanacağım ben. Gözüne görünemem. Beni gördüğü an kovar. Kızım kaç kere söyleyeceğim ha? Bu evde Hayriye Hanım'ın dışında kimse kimseyi kovamaz. Anladın mı? Yok oğlum hadi. Hey. Bu ne ya? Şükriye Hanım, Hı. sen burada eskisin. Gözünü seveyim anlat bana, nedir bu soygun işi falan? Veysel Bey yaptım, öyle bir şey? Yok canım, o kadar da önemli bir şey değildi. Nereden baksan bir 20-25 senesi var. Bunlar köyden gelmişlerdi. Üstte yok, başta yok. Öyle mandıralarda çalışıyorlar. Umur açıkta, ey kadar bebekti. İşte fazla yormuyorsun değil mi kendini? Yoruluyorum tabii canım, yorulmadan iş mi olur Gül'ün? Ya ama böyle giderse bak, tam olarak iyileşemezsin. Söylesene daha hafif bir şey versinler. Ya benim bacağım iyi artık. Ya arada bir sızlıyor yok. Hem ben çalışmayı seviyorum Gülin. Vallahi baksana yani ilk defa adam gibi böyle doğru düzgün bir işimiz var ya. Aklımız fikrimiz cinliğe çalışmadan gidip mesai mi Hem sana söyleneni yapınca insan hayal kuracak vakti kalır kendine. Tabii. Ben de işçi ruhu var diyorsun. Beni biliyorsun emekçi miyim? E i̇yi tamam. Ben de o zaman 25 milyon liralık mirasım alınca seni işinden gücün’e etmem. Az bir tekrar et. Ne dedin sen? Seni işinden gücün’e etmem dedim. Yok onu demiyorum. Sana ne kadar miras kalacak Gülü e? anam. En az 25 milyon TL. Gülü. E. Sayı saymayı biliyorsun. Hala 25 milyon diyorsun. Ya kızım bizim cebimize 20 lira girdiğinde biz ne yapardık? Giderdik koşu koşu çeyrek ekmeğe döner ayran alırdık ya. Kızım 25 milyon nedir Gül'e? Sen hala algılayamadın değil mi ortakçım? Ben artık çok zenginim Allah ya. Allah Allah. Ben böyle top 20'deyim artık Türkiye'de bunu anla artık. Bu veraset ilamımı ne? O, onun çıkmasını bekliyorum işte. O çıkınca Zenginim ama avukata bir 5 milyon TL sözüm var. Ya bak ben de düşündüm. Dedim ki herhalde dedim 200-300 bin lira bir şey verirler. Kız kendine bir ev alır ya. Bir 25 milyon kendine gel. Ne olur Allah'ını seversen. En az 25 milyon TL ikimizi de olabilir. <laughs> Yok olmaz. Olmaz kendine gel ya. 300 ya da 500 bin verirler. İki tane ev alırsın tamam mı? Birinde kendin oturursun diğerini kiraya verirsin. Bak <laughs> boş boş rüyalar görme. Ben şimdi işe gideceğim. Akşam geleceğim. Provamızı yapacağız. Müziğimizi yapacağız. Bak bu arada son şarkıyı çok beğendim. Neydi? Gelecek içimde koca bir öküz. Ama öküz biraz kaba tabii onu biraz inceltelim yani. Sen akşama kadar çalışacaksın tamam mı? Bak miras sana fayda mayda getirmez. Aklını müziğe ver. Bitti. Sımadı kıt kafaya o kadar poratı. <laughs> Sevda yazma gönül bu sabahlar. Aa, siz Güzel arkadaşısınız değil mi? Nişanda gördüm sizi. Adım Fetta. Ben de Perihan. Evin personelinden. Mandıra'da başladınız değil mi? Evet, evet. Mandıra'da çalışıyorum. Aslında ben de Mandıra'ya doğru yürüyordum. Hı. Beraber yürüsek. Evet. Hem çok korkuyorum böyle ağaçlısız yollarda. Hem köpekler falan da var. Ne köpeği ya? Nerede var köpek? Ben sabah akşam gidip geliyorum bu yolda ya, hiç görmedim köpek köpek. Ay var. Hem de böyle patisini omzuna attı mı sana tepeden bakar. O derece yani, tam canavar. <laughs> Allah Allah, böyle hayvan olur mu ya? Bu nasıl köpek yani? İnsanın boşuna gelir canım, insan bir korku yani. Niye çözmüyorlar bunu? <laughs> tamam tamam, korkma. Ee, gelirse iki tane taş buluruz, kovalarım ben. Gel sen. Geliyorum. Demek Bandıra'da işe koydular size ha? Gülizar söyledi torpil yaptılar aldılar beni. Hmm. Mahalleden arkadaşıymışsınız küçük hanımın öyle mi? Küçük hanım Gülizar mı oluyor? <laughs> <laughs> Ey Allah'ım. <laughs> <laughs> evet çok tatlı maşallah biz çok sevdik. Yani ha. personel olarak tabii. Rahmetli babası gibi kibar, güler yüzlü. Çok da güzel. Allah yüzünü hep güldürsün. Tabii herkesi yani herkese amin. Siz daha adını koyamadınız durumunuzun. Öyle anlıyorum. Durumunuz derken? Canım işte biz bize konuşuyoruz burada. O kadar yol gelmişsiniz kızın peşinden. Benden laf çıkmaz. Bir dakika. Ben Gülizar'a o gözle bakmıyorum yani. Tamam mı? Yani biz iyi arkadaşız. Beraber müzik yapıyoruz. Kimse burada bunu yanlış anlamasın yani. Benim kalbim boş. <laughs> Asmak ya. Tamam, tamam. Sormadım. <laughs> Allah. Ben şunu ver. Aman. Aş, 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 aş. Gitti mi? Gitti, gitti. Korkma, korkma. Ay yok, <laughs> bende korku yok. Benim fobim sikim bir şey ya. Hani benim dördüncü sınıfta bu yerli mal haftasında böyle küçük... Fino gibi bir şey bana acayip bir ser saldırdı yani böyle ısırdı. O zamanlar bir korku oluştu sonra ama ben tabii bu kendiliğinden fobiye evrildi. Ben bunu zamanla atlatmaya çalıştım. Atlatıyorum gibi. At <laughs> değişik birisin sen Petta. Vallahi bak ha. <laughs> Gir kolma az kaldı zaten. Ne?